Evet sayın seyirciler, e, aylar sonra yayınlarımız başlasın. X'te başladı. Evet, Face'te başladı. Ve yayınlarımıza geçelim. Evet, e, X'te başladı. Çoğu yer başladı. Şimdi paylaşımlarımızı yapalım. Evet. Şu anda canlı yayındayız arkadaşlar. Evet, YouTube başladı. Facebook'ta başladı. Evet, şu anda üç yerden canlı yayındayız. E, değerli Habererk nokta com okuyucuları, Habererk T V izleyicileri, e, Ali Özyiğit Analiz programımıza hoş geldiniz. E, aylardır yayında değildik işte. E, yayın hazırlıkları sürüyordu. E, teknik imkanlar. İşte böyle bir kaliteli bir yayın vermek için. E, bir de İstanbul'dan bir yere gidip gelmek sorun biliyorsunuz. Çalışma hayatı da var. Ayrıca yıllık izin vardı. Yani birçok şey olduğu için yayın karşınıza değildik. Bundan sonra inşallah karşınıza çıkmaya çalışacağız. Değerli izleyicilerimiz, paylaşım yapmayı, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gerek yayınıma başlayın. Yeni gelen izleyicilerimiz hoş geldiniz yayınımıza. İlk aylar sonra ilk yayında neyi değerlendireceğiz? Alt yazıda görüyorsunuz. C H P İstanbul İl binasını Çevik Kuvvet, Çevik Kuvvet ablukaya aldı. Evet, şu anda da zaten karşımda Halk T V var. Halk T V açık. Bir taraftan da şu anda görebiliyorum. C H P İstanbul Başkanlığı kapattı. İl, il binasının önünde birçok var. Yan taraftaki görüntüde de C H P Genel Başkan Yardımcısıyla polisler böyle e, milletvekillerinin arabaları geride kalmış. Buraya gidemiyorlar. Böyle birçok e, tatsız görüntüler var. E, bunu yorumlayacağım, bunu değerlendireceğim. <clears throat> Değerli izleyicilerimiz, e, gündem e, haber analiz programımızdan e, ilk gündemi, aylar sonra gündemi yorumluyorum. Şu anda bayağı bir Halk T V'den görüyorum. Tam televizyon ekranı karşımda. Bayağı bir arbede yaşanıyor. Çevik Kuvvet polisle C H P'ler arasında. Maalesef hani ülkemizin e, görmek istemediği e, konular diyelim bunlar. E, şimdi biliyorsunuz, e, desteklemek adına demiyorum. Bundan işte bir sene önce bu muamele hep Demlilere yapılıyordu. Bir sene sonra Demliler e, kardeş oldu birden. Bahçeli'nin o açıklaması sonra Öcalan gelsin mecliste Örgütünü lağvettiğini duyursun. Umut hakkından faydalanabilir gibi sözler etti. Ee, ondan sonra süreç başladı ve Dem'in yerine iktidar e, C H P'yi hedef seçti. İmamoğlu'nu seçti. İmamoğlu'na e, İ B B operasyonları işte o süreçte, gelinen süreçte İstanbul İl Başkanlığı'na Gürsel Tekin ve ekibi kayyum olarak atandı. E, yarın ne olacak işte? Yarın bugün başladı zaten dediğim gibi kısmen. Çevik Kuvvet polisi yığılıyor. Yani Gürsel Bey, Gürsel Tekin yani bu şekilde iktidarın desteğiyle oraya oturunca tek mi açacaksın? Yani halk arasındaki tabirle söyleyeyim. Tek mi açacaksın? Ben işte şöyle yapacağım, halkla bütünleşeceğim. Kim nasıl yapacaksınız beyefendi? Partinizin genel başkanı şu anda ileride değişir. O ayrı mesele. Bak Butmanoğlu Kılıçlar. Kılıçdaroğlu da sizin aranızda iyi değil. Ne yapacaksınız? İstanbul'da özel bir C H P yönetimi mi kuracaksınız? C H P içinde C H P mi kuracaksınız? Ya da e, buradan mini C H P Genel Başkanı'nın denemesini mi yapıyorsunuz? Kılıçdaroğlu'na yerine size mi verecekler C H P'yi iktidar? İktidarın verdiği C H P ile ne derece başarılı olur? Ha şunu diyorsanız İzmir birkaç tane il bende olur işte. İktidara sahte muhalefet yapar. Kılıçdaroğlu'nun bugüne kadar yaptığı gibi. Ne olur Gürsel Bey, C H P'nin başında olsanız olur. Yani ben sahte muhalefet yaparım. Birkaç belediye bende olur. Onun rahatını toplarız. Öyle gideriz değil mi? O kafayla gidersiniz. De C H P bölünmeyecek. Özgür Özel parti kurmayacak zaten yani. Öyle bir şey olmaz. Genel merkez baktığı söyleniyordu Özgür Özel'in. Yani böyle C H P'yi bölerek bir tane üç tane belediye alarak oradan rant sağlayarak yani sonsuza kadar böyle iktidar mı olacak? Ne olacak? Deniz Baykal'a kaldı mı C H P? Öyleydi. Kılıçdaroğlu'na kaldı mı Gürsel Bey? Ve bu şekilde hani il başkanı mı olacaksınız? Çevik kuvvet polisi her gün mesaiye git gel mi yapacaksınız? Ne yapacaksınız? üç dört tane kayyum yönetimiyle parti tabanından kopuk reddedeceksiniz. Ben şöyle yapacağım ve sizin yapacağınız bir istediğiniz belli. Ben size söyleyeyim. Açık söylüyorum. C H P Genel Başkanlığı'nı istiyorsunuz. Kılıçdaroğlu yerine bana verin diyorsunuz. Ne olacak? Parti tabanı kopuk, parti tabanı size karşı, iktidarın adamı diyor size. Öyle. Yani sadece Gürsel Bey değil, Kemal Bey. Siz esas siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kaç tane seçim kaybettiniz Kemal Kılıçdaroğlu? Kaç tane seçim kaybettiniz? Ne olacak bu saatten sonra? Biraz önce Gürsel Tekin'e dedim. Çiçek mi açacaksın?
Ne olacak Kemal Bey? Bana bir söyleyin yani. Ya da kamuoyuna açıklama yapın. Biz muhatap. Diyorsunuz ki e, İmamoğlu mitinglerini bıraksın Özgür Özel. Parti ona yönelik hamleler yapmasın. Ya adamın Cumhurbaşkanı adayı ya ne yapacak? Kemal Bey. Nasıl Cumhurbaşkanı olacaktınız? Nasıl parlamenter sisteme, nasıl demokrasiye dönecektiniz? Nasıl yeniden hukuk devletine dönecektiniz? Soruları sormak gerekiyor Kemal Bey. Yani işte partinin durumu ortada. Bu sizin yüzünüzden oldu Kemal Bey. Bu sizin yüzünüzden oldu Kemal Bey. Ben Kemal geliyorum diye diyordunuz. Tayyip'i getirdiniz. Erdoğan'ı getirdiniz. Ve partinizi de karıştıran sizsiniz. Hala da o partiyi istiyorsunuz Tayyip Erdoğan'dan. Ekibiniz gidiyor. Barışçı arkadaşı görüyoruz ekranda. Barışçı arkadaş yani şimdi bir şey diyeceğim. Hakaret davası. Yazıklar olsun sana. İktidar medyasında borazanlık yapıyorsunuz. Yolsuzluk yeni mi aklınıza geldi? Ee, yanlış anlaşılmasın. Ee, biraz önce söyleyeceklerim. Öyle düşünmüyorum da velev ki öyle diyelim. İmamoğlu yolsuzluk yaptı, hırsızlık yaptı. Affedersiniz, şerefsizliği İmamoğlu Cumhurbaşkanı adaylığını mı beklediniz? Cumhurbaşkanı adaylığı olunca bütün operasyonlar başlattı. Ya bizi alay etmeyin ya Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Sinirler geriliyor değerli izleyicilerimiz. Kusura bakmayın. Ee, ilk yayınımız böyle olsun. Ee, biraz kısa olsun. Ee, aylar sonra sizin karşınıza çıktım. Görüntü ses kalitemiz de iyi olarak. Ee, başka programlarda buluşmak üzere. Ee, hoşça kalın diliyorum. YouTube kanalımıza e, ve birçok sosyal medya platformumuza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Hoşça